Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir tane ürün yaptık. Civciv kol şeyi, civciv kol eldiveni. Bunu hem engelliler kullanacak hem de kar oynarken, kar toplarken eliniz üşümesin diye kullanacak. Yani şurasına falan üşümesin diye. Bakın karda nasıl oynanıyor ve ürünümüz şöyle arkadaşlar. İlk önce kanalımıza abone olan her kişiye bundan hediye ediyoruz. Şimdi kolu engelliler şöyle kolunu geçirecek. Şöyle kolunu geçiriyor ve böyle kullanıyor. Sonra diğer kolunu böyle diğer koluyla tutuyor. Böyle böyle gidiyor. Kar toplarken oynamak için şöyle ve şöyle de bağladık. Böyle, böyle elinize bağlıyorsunuz o tutma yerine. Ve ay karanlık oluyor ya. Şöyle dur. Şöyle bağlıyoruz. Ve tutuyoruz, atıyoruz. Mantıklı fikir diyorsan like at ve yorum yap. Ve abone ol. Ve aramızdan her şanslı kişiye, her abone olan kişiye bunu vereceğiz. Ama eğer Adana'daysanız daha kolay alırsınız. Çünkü ben şu an tatilde Adana'dayım ve gördüğünüz gibi annem babam yok. Evet. Vallahi lan. Annem babam yok burada şu an. Yani ben burada tek başıma kalıyorum. Ama cesaretli çıktım ha. <laughs> Ama anneannem var. Neyse. Ama güzel oldu yani. Bir de yıkarsak tam olur. Çünkü kumaşlar biraz kirli olabiliyor bazen. Ondan dolayı temizleyeceğiz bugün arkadaşlar. Ve eğer abone olursanız bunu alabilirsiniz. Hadi abone olun da kazanın şu. Artık kar oynarken üşümez elleriniz ha. Ve kola engelli arkadaşınıza da hediye edebilirsiniz. Ama bacak için olanı da gelecek yakında. Yani bacak engellisi olan arkadaşlarımız için de gelecek, biliyor musunuz? Onu da çıkartacağız. Neyse. Bay bay. Ben uçtum.